Bazen küçük bir iyiliğiniz sizi cennete götürür. Bazen küçük bir günahınız hesap edemediğiniz büyük bir vurgunun, bir yıkılışın, bir dağılışın sebebi olabilir. Küçük bir günah insanı darmadağın edebilir. Bazen küçük bir iyilik insanı Allah katında en yücelere taşıyabilir. İki örnek vereceğim bununla ilgili. İslam her canlıya, hatta cansıza bile önem vermiş. <clears throat> Bir otun koparılmasını, bir hayvanın tekmelenmesini şiddeti günah saymıştır ve hayvanlara karşı ve her canlıya ama özellikle hayvanlara karşı masum oldukları için ve çocuklara karşı. İki masum vardır. Hayvanlar bir, çocuklar iki. Onlara karşı özel bir itina göstermiş, onların hukukunu korumaya gayret etmiştir. Şöyle bir örnek verdi sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın vardı, dindardı. Kendi açısından ibadetine bağlıydı. Namazını kılardı, orucunu tutardı, şunu bunu yapardı. Kendi ölçeği içerisinde iyi bir kadındı. Ve kadın bir gün kediye kızdı. Bir kedi. Kedi geldi kadının elindeki yiyeceği, tabağındaki eti kaptı. Kedi bu, hayvan bu. Kapar kapar. Neticede acıkmıştır, yiyecektir tabii ki. Kadın kızdı ona. Kediyi bir odaya kilitledi ve kediyi hiç çıkarmadı. Ekmek vermedi, su vermedi, gıda vermedi. Kedi günlerce miyavladı, miyavladı ve nihayet kedi açlıktan öldü gitti. Allah o kadını <clears throat> kediye yaptığı zulümden dolayı hiçbir ibadetine bakmadan baş aşağı cehenneme soktu. Çünkü Allah'ın adaleti, <clears throat> Allah'ın mizanı, terazisi yanlışa ve yalana dönmez. Hakikatin habercisidir. Allah adillerin adilidir. Sonra peygamber döndü. Bakın bir kadın namazı vardı, orucu vardı, belki zekatı vardı, belki iyilikleri vardı, belki gece namazı vardı, belki teheccüdü vardı, belki duha namazı vardı, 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 vardı. Ama bir kedinin ölümüne zulmen sebep olduğu için Allah onu baş aşağı ateşe attı. Hiçbir ibadetini saymadı. Ve bir kadın vardı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine. Bir kadın vardı. Kötü yola düşürülmüştü. Yani hayatını böyle kazanıyordu. Hayatını böyle kazanıyordu. Böyle bir hayatı vardı. Bu kadın günün birinde çöle çıktı. Şehirden çöle çıktı. Bir yerden bir yere gidecekti. Susadı, yoldan çıktı. Kuyu arıyordu, su arıyordu. Gırtlağını ıslatacak bir damla suya ihtiyacı vardı. Aradı, aradı, bulamadı. Nihayet bir kuyunun başına geldi. Baktı ki kuyuda su var. Ama kuyudaki suyu çekebilecek bir kova da yoktu. Ayakkabısını çıkardı, kovaya yavaş yavaş, ayakkabısını çıkardı, kuyuya yavaş yavaş indi. Etrafını tuta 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 canını tehlikeye atarak indi, suyunu içti, susuzluğunu giderdi. Sonra yavaş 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 gayretle yukarı doğru çıktı. Tam gidecekken bir baktı bir köpek.
Köpek havlıyor su için. O da onun gibi susamış, çölde bulamamış su. Köpek geldi şöyle kuyuya doğru sarkmaya başladı ama korkuyor, giremiyor içeri. Boğulacak. Ama havlamaya başladı. İçten bir havlayışla, acı bir havlayışla kadına baktı. Ben de susuzum, bana su ver dercesine. Kadın girecek oldu, çekilecek oldu. Çünkü kuyuya bir daha inmek istemiyordu. Nasıl inecek bir daha? Zor çıktı ve zor indi. Ölebilirdi de. Düşerse boğulur. Kimse de yok ortalıkta. Ölüp gider. Ama vicdanı el vermedi. O köpeği orada bırakamadı. Nihayet kadın ayakkabısını, elinde bir şey de yok suyu taşımak için. Ayakkabısını ağzına koydu. Çarığını ağzına koydu. Etrafı tuta tuta, tutuna tutuna yavaş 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 kuyuya doğru indi. Kuyuya indi, çarığına su doldurdu. Yine hayatını tehlikeye ata ata yavaş yavaş şöyle çemberden yukarıya doğru çıktı. Köpeği çağırdı, köpek geldi ve kana kana o suyu içti. Kuyruğunu salladı, havladı, havladı, kuyruğunu salladı. İyilik yapanın iyiliğinin farkında olarak kadının ayaklarına başını sürdü, çekti ve gitti. Kadın vicdanen mutluydu o köpeği suladığı için. Biraz sonra ölüm meleği geldi. Kadının ölüm zamanı gelmiş meğer. Onun canını aldı. Acaba azap meleklerine mi ruhunu teslim edecek? Hani beden toprağa ama ruh meleklere gider. Azap meleklerine mi, rahmet meleklerine mi teslim edecek? Allah'ın kararını bekliyorlar. Allah nasıl karar verecek acaba? Günahlarıyla, yıllarca işlemiş olduğu günahla mı? Çünkü vücuduyla hayatını kazanıyordu netice itibariyle. Yaptığı yol doğru değildi yani. Allah dedi ki o kulumu ben o köpeğe olan merhametinden dolayı affettim. Bütün günahlarını sildim. O kulu alın ve cennetin içine sokun dedi ve cennete girdi. Küçük gibi görülen bir iyilik cennetin kapılarını açar. Küçük gibi görülen bir kötülük cehennemin kapılarını açar. O zaman merhamet sahibi olan peygamber ifadesiyle her ciğer sahibine, ifade aynen öyle, her soluk veren, soluk alana, her ciğer sahibine merhamet et. Bir şey daha söyleyeyim. Hayatta kaç kez ölüp diriliyoruz tahmin edemezsiniz. Hayatta kaç kez ölüp diriliyoruz tahmin edemezsiniz. Nefes veremezsiniz, ölürsünüz. Nefes alamazsanız ölürsünüz. Belki bir günde binlerce kez Allah bize ölümü ve hayatı yaşatıyor. Beni hala tanımıyor musunuz? Beni hala bilmiyor musunuz? Hala sahralarda mı beni arıyorsunuz? Şah damarınızdan daha yakınım. Sağa döndüğünde oradayım, sola döndüğünde oradayım. Acıktığında yanındayım, susuz kaldığında yanındayım. Vicdanın çalıştığında yanındayım. Beni unutma diyor Yüce Allah. Allah onu unutmamayı nasip eylesin hepimize.